Ama futbol kendi içinden entelektüel bir adam yetiştiremiyor. Futbol bir yönetme pozisyonuna geldiğinde ne olacak? Orada ekonomi bilgisi gerekiyor, orada idari bilgi gerekiyor, orada eğitilmişlik gerekiyor. Hiç kimsenin suçu yok bunda. Buradan Milli Eğitim Bakanı'na bir daha söyleyeyim. Kardeşim şu sporla eğitimi birbirine asimile edin ya. Spor yapmak isteyen üst seviyede gençlerimize bir farklı bir eğitim programı hazırlayın. Yani şimdi aile geliyor, hocam çocuk çok yetenekli, futbol mu oynasın, okula mı gitsin? İkisi birlikte oluyor mu? Çünkü burada
Ben eğer yeteneksizse okusun diyorum.
tamam.
Tamam, o başka bir şey ama normalde istese okuyamıyorsun, anladın mı?
Ha, yetenekliyse de okuması gerekiyor yani. O zaman ne oluyor? Çocukları yalnız bırakıyoruz. Tamam, biz hepimiz görgüyle öğreniyoruz. Türkiye'nin en iyi adamlarıyla sohbet ediyoruz. En iyi otellerde yemek yiyoruz. Yani en iyi ülkelere gidiyoruz. Aramızda varsa biraz aklı başında olan görerek. Ya bizim mesela bazı aramızdan çıkan arkadaşım vay bu kitap okuyormuş helal olsun falan deniliyor yani.
Evet.
Ve